Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Luna Park'a geldik arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şehire yeni bir Luna Park açılmış. Hemen şuradan vagonlarımızı alalım arkadaşlar. Burada da babaannemin tabancası var. Neyse, param da bayağı az kalmış. Bileti nereden veriyoruz acaba? Bileti kime veriyoruz acaba abiler?
Bana veriyorsun bana. Bir bilet 5 lira. Eğer binmek istiyorsan 5 lira vermen gerekiyor.
Tamamdır abi, tamamdır. Şöyle vereyim. 1, 2, dur şöyle yanına gelip vereyim. Ha bu abi niye bakıyor? Para gördün ağzın açık kaldı değil mi? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır arkadaşlar, paramızı verdik. Vagonumuzu alalım şöyle. Bakalım nereden başlayalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Buradan başlıyoruz galiba. Ha burada düğme falan var. Şöyle koyalım. Aha. Gidiyoruz. Arkadaşlar Allah'a gidiyoruz. Allah bile gidiyoruz arkadaşlar. Huu, Allah düşüyorum. Düşüyorum vallahi bile fenaymış ya bu. Bir daha mı binsek acaba? Şöyle huu, harbiden nefes kesen gibi bayağı güzelmiş arkadaşlar ya. Of, suların içinden geçiyoruz. Çok eğlenceli ya burası. Woo, bitmiyor bir de. Allah geliyorum köylüler. Köylüler geliyorum köylüler. Gerçekten çok güzel eğleniyorum arkadaşlar. Bu aralar çok mutluyum. Hiç de başımız belaya girmiyor. Her şey güzel gidiyor. Çok eğleniyorum. Güzel şeyler yaşıyoruz. Şöyle uçuyoruz. Bitişi yok galiba bu, sınırsız mı anlamadım arkadaşlar ya. <laughs> Bitmiyor galiba bu. Bayağı iyiymiş ya. Woo! Kesin kuzenimi de buraya getirmem gerekiyor. Cafer'i falan da buraya getirmemiz gerekiyor. Bu eğlenceyi tatsınlar. Aha. Tepeye çıkıyoruz galiba. Yok. Allah! Aşağı iniyoruz. Galiba bitiyor burada. Oo, bayağı iyiymiş ya. Arkadaşlar bu neymiş böyle? İlk defa bu kadar uzun şeye bindim.
La Mahmut, az önce bir çocuk bana 5 dolar verdi. Bir bilet sattım, şakası yaptım. Ama harbiden parayı verdi gitti be. Adamı kandırdım. Baksana şuna. Oo, gerçekten mi? Harbiden 5 dolar vermiş sana. Lan çocuğu niye kandırıyorsunuz be?
Hı? 5 dolar mı? Ne? 5 dolar mı verdim? Arkadaşlar bu adam ne diyor böyle? Şunun yanına gideyim bakayım. Beni kandırdı mı yoksa buraya binmek bedava mıydı ilk güne özel? Şimdi senin işini bitireceğim, bekle. Hey köylü, param burada. Sen benim 5 dolarımı alıp ne yaptın?
Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum ya. Biliyorsun köylüler çok benziyor. Ben 5 dolar falan bilmiyorum. O ne demek? Mahmut ne diyor bu? Bizim mafya abileri arayalım, şunun işini bitirelim mi? Dur ya, sakin ol. Mafya falan gerek yok. Bence var. Bir mafya çağıralım.
Niye bana öyle bakıyorsunuz ya? Az önce ben birinizden birine 5 dolar verdim. Beni buraya bindirdiniz, kandırdınız beni. Dedemin tabancası yanımda. İşinizi bitiririm vallahi sizin ha.
Ana! Mahmut tabanca çekti. Bizi kafamızdan vuracak. Acil araman lazım. İşini bitireceğim senin.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ne oldu.
Ana kaçın la. Adamı kafadan vurdu. Adam paramparça oldu. Oo, o silah sesi neydi abi?
Sizin işinizi bitirmezsem ben de neyim, şöyle sizin işinizi bitireceğim. Allah, mermim bitti. Babaannemin tabancasıyla hepinizin işini bitireceğim. Senin de şöyle işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Siz kimsiniz de benim paramı alıyorsunuz lan? Dolandırıcı hırsızlar. Gel bakalım, işinizi bitireceğim sizin.
Alo Ahmet abi. 8 tane köylümüzü kaybettik. Bir tane manyağın teki geldi bizi silahla öldürüyor. Lütfen buraya mafya yolla. Arabayla gelsinler, şu çocuğu öldürsünler. Yoksa bütün köylüleri öldürecek. Lütfen acil yardıma ihtiyacımız var.
Tamam kardeşim, geliyorum. Siz merak etmeyin. 3 adam araba getireceğim oraya. O adamı öldüreceğim. Siz hiç merak etmeyin. Silahlı ve kılıçlı adamlarımı getiriyorum.
Ne vuruyorsun bana be? Bak kardeşim, bu yaptığımız normal değil. Şehire mafya çağırdık. Az önce en tehlikeli adamlardan birini çağırdık. Bak vallahi bizi de öldürürler ha. Ya sen merak etme, benim tanıdığım. Hadi ben gidiyorum. Bir daha sakın bana vurma. Akıllanman için vurdum be. Sanki sana her zaman vuruyorum. Ya sus, şimdi gelecekler. Vallahi seni de öldürtürüm ha. Allah, ben kaçayım. Herkes yerine alsın. Beyler bu büyük bir operasyon. Herkes mermilerini, zırhlarını değiştirsin. Birazdan saldırıya geçeceğiz. Tamam efendim, herkes hazır. Komut vermeni bekliyoruz. Saldır deyin, saldıralım. Burayı ele geçirelim, herkesi öldürelim. Ana, ne oluyor la burada? Bir şey yok köylü, İçeri gir. Bu seni ilgilendirmez. Özel bir görev yapıyoruz. Ana, Mahmut, ne oluyor la burada? İkinci Dünya Savaşı mı çıkacak? Allah'ım ya, git alın şunu başımdan be. Cenk, sen içeri bak. Tamam efendim, bakıyorum. Yerimi aldım. Yeri aldım mı? Ne oluyor la? Harbi geldi mafyalar. Adamları öldürecek. Bizi kafamızdan vurmasınlar bari.
Özel korumalar yerine alsın. Zırhlar aktif. Onların işini bitireceğiz.
Ana, köye robot geldi la. Bu neymiş, ben robotlardan korkarım. Bu adam niye benden bu kadar uzun? Adam 2,5 metre var baba. Eyvallah Bilal Hoca ya, ben kaçıyorum gidiyorum buradan.
Saldır de saldıralım komutanım. Zırhlı adamlar yerini aldı.
Silahlar ve kılıçlar hazır olsun askerler. Hazır efendim.
Ben de kılıçlarımı çektim. Şimdi hepsini pataklayacağım.
Beni öldüremeyecekler. Mermi çok az hasar veriyor bana. Zırhım sayesinde ağır bir gücüm. Arkadaşlar ben başıma ne açtım böyle ya? Arkadaşlar şimdi onların mekanına geldim. Az önce 25-30 kişi falan olup bana saldıracaklardı. Roller coaster'ın yani hız treninin arkasından kaçmayı başardım. Şimdi de bunların mekanına geldim. Şimdi mafya babası bunlar mıymış onlar mıymış göstereceğiz. Şimdi şöyle bakalım. Ne haber? Şöyle zincirini bir Allah bana saldırıyor. Of beni de vurdu, vurulduk arkadaşlar. Ama neyse şu eşyalarını alalım bakalım. Böyle işini bitiririm işte senin. Uzaya bulaşmak neymiş göstereceğim değil mi kelebek? <laughs> Şimdi şu zırhları giyelim bakalım. Şunları da alalım. Şimdi hepinizin işini bitireceğim. Bana bulaşmak neymiş şimdi göreceksiniz. Şöyle vuralım arkadaşlar uzaktan. Hepsinin işini bitireceğim gördüğünüz gibi. Şöyle tamam, bunu öldürdük. Bekleyin geliyorum. Bekleyin. Şimdi mafya babası siz mi ben mi göreceğiz. Siz 30 kişi bana saldırırsınız ha. Gel buraya gel. Anca öyle gelirken ölürsün. Gelin bakalım. Allah mermim bitti, ölüyorum. Mermim bitti. Ah. Durun bekleyin bekleyin bir dakika şöyle vuralım. Geliyorlar. Allah şöyle saldır saldır. Az önce bana 25 kişi saldıran sizdiniz ha. Şimdi hazırlıklı geldim. Hepinizin işini bitireceğim. Şöyle. Aa, çatıdan bana saldırıyorlar. Gelin bakalım. Sizin de işinizi bitireceğim. Demek beni kapana kıstırırsınız ha. Sizi arayan adam zaten sizi kandırdı. Benim 5 dolarımı aldı. Gel buraya. Allah'ım bir günüm de boş güzel geçsin, eğlenceli geçsin ya. Ne güzel kalkıyorum. Hız trenine biniyorum. Güzel günüm geçecek diyorum. Yine manyaklarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları vuralım bakalım. Allah mermim bitti, ölüyorum. Vallahi ölüyorum, kaç. Aşağı atacaklar beni. Aşağı atacaklar. Yakalayın onu, öldürün çabuk. Beni öldüremezsiniz, gelmeyin lan. Neredeler? Nereden gelecek? Aha burada bir tane var. Şuradan gelecekler mi? Yok. Tamam. O zaman şimdi şunun işini bitirelim hemen. Tamam. Şöyle bakalım. Şöyle mermisini alalım. Neredesiniz? Çık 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 çık. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Neredesiniz? Nereye gitti bunlar? Aha içeride de adamlar var. İçeride sandıklar falan da var. İçeride garip olaylar dönüyor. Orada depo falan var. Hemen bir içeriye gitmem gerekiyor. Aa çatıdaki adamlar. Gelin buraya. Gelin bakalım buraya. Benim eskiden babaannem tüfekçiydi. Allah Allah arkamdan saldırıyorlar. Yakalayın çabuk. Beni yakalayamazsınız oğlum. Hepinizin işini bitireceğim işte böyle. Tamamdır. Mermimiz de azalıyor arkadaşlar. Neyse hepsinin işini zaten bitirdik. Şöyle hemen içeri girelim. Şunu da bıçaklayalım arkadaşlar. Bıçağımızı yanımıza almıştık. Onlar bize kılıçla saldırıyor. Ben de onlara bıçakla saldırıyorum. Burada bilgisayarlar falan var baksanıza. Televizyonlar, bilgisayarlar, havalandırma sistemleri falan. Uf, suluk falan, şöyle su içelim. Şöyle su içelim arkadaşlar. Burada neler varmış? Şöyle kır bakayım şunları. Tam bunların içi boş galiba arkadaşlar. Allah! Lan oğlum sen... Bu ne be?
Ha, aşağı doğru giden bir yol var. Bu yola da gideceğiz birazdan. Şöyle bir inceleyelim burayı. Ama bilgisayarınızı kıracağım oğlum sizin var ya arkadaşlar, şunları toplayalım. Kendi evimde bilgisayar yoktu. <laughs> Bana bulaşmak neymiş şimdi size göstereceğim. Bilgisayarlarınızı çalayım da görün siz. Oo, elmaslara bakın arkadaşlar. Şu elmasları da toplayalım. Hemen alt kata ineceğim. Bakalım alt katta neler varmış. Size söylemiştim, bana ulaşmayacaktınız. Hepinizin işini bitireceğim. Allah! Hepinizin işini bitireceğim. Burada da sandıklar var. Bu ne böyle? Allah! İnsanlardan kaçırdığı, hırsızlık yaptıkları parayı buraya koyuyorlar arkadaşlar. Bu paraları alacağım. Çıkamıyorum. Neyse bilgisayarı kullanıp çıkayım bari. Bilgisayar kaldı orada arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Mermimiz de bitti galiba. Şöyle dolduralım. Hemen şöyle. Tamam. Şöyle bakalım arkadaşlar, hemen kaçıyoruz. Evimize kaçıyoruz. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bu adamların işini bitirdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demek mafya babasınız ha. Gideyim de şu bilgisayarı koyayım, oyun oynayayım. <laughs>